Bismillah. Selamünaleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız can dostlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız Allah'ımıza binlerce çok şükür. İyiyik. Onu bir tavaya döküyor kızım. İyiyik. Mesuleminin evimin gül çiçeğiyle, papatyasıyla girip çıkıyor. Evimizin işleri yemeğiydi, sağıydı, soludu. Onlarla uğraşıyor can dostlarım. Yemek yapacağım, patates kızartacağım. Onu da tepsiye döşeyeceğim. Kıymalı. Bugün de bu yemeği yapacağım can dostlarım. Sizler ne yaptınız? Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizleri de soracak olursanız Allah'ımıza binlerce daima çok şükür. Şuradan bir şey alayım, tabak alayım arkadaşlar. Ondan sonra sohbetime devam. Onda yemeğimizi yapalım. Saatimiz geliyor. Eşim işten gelir. Ondan sonra yemek hazırlayalım. Yemeğimizi hazırlayalım. Böyle çayını demleyelim. İşten geliyor. Hemen çay içer. Arkadaşlarım çayını demlerim. Yemeğini yiyen kadar çay demlenir. İyice nazım kendine gelir çay. Ondan sonra çayımızı içerik. Otururuz, sohbetimizi yaparız. Gelinim. Ondan sonra oğlum, eşim. İşte öyle. Can dostlarım. Korboğaz doyacak, pişecek, kurtarılacak. Bugün bu menüde bu var. Sizlere yapayım. Bir göstereyim bakalım bir. Beğenecek misiniz, beğenmeyecek misiniz bilmiyorum. Şöyle bir yapayım bakalım bir. Patates de taze patates. Vallahi kilosu ne 30 milyon. Yanına varılmıyor. Eskilerimiz bitti, yedik. Yanına hiç varılmıyor vallahi arkadaşlarım. Çok pahalaşmış. Daha da zam gelecek diyorlar. BİM'de kızlar. Dün BİM'e gittiydik daha öyle diyor. Vallahi abla diyor daha çok zam gelecek diyor. Bunda ne var diyor. Ben de gelsin diyor. Mesulem de soğanını doğruyor. Soğanını kavuracak. O da iş başında. Bu da soğanını küçük küçük doğrasın. Al kızım şunu dök. O olmaz o küçük tavamız. Onu dök gelsen ben şöyle bir yıkayayım arkadaşlar.
Şunu da çek.
Evet. Bu kızaracak. Patatesim kızaracak. Patatesim kızaracak can dostlarım. Bunu şöyle küp küp hani şurada diyorlar ya TikTok'ta. Patatesim küp küp doğrarım. Soğanımı doğrarım diyor ya, aynı onun gibi, onun hesabı. Evet. Kızardı, şey etti mi diye ona bakıyorum ya kızardı mı? Böyle bir yemek. Buyurun gelin. Hep beraber olsun. Arkadaşlarım vallahi işten, gönülden diyorum yani her zaman. Bunları fırına süreceğim arkadaşlar yeniden. Böyle kızartacağım, tepsime alacağım, borcamıma, borcam diyeceğim. Buna alacağım. Ondan sonra bunu geri fırına süreceğim. Sizler ne yaptınız arkadaşlarım? Sizler ne işlerle meşgulsünüz? Ne işler yapıyorsunuz? Vallahi görene iş tükenmiyor. Görene tükenmez ama görmeyene yüzünden iş biter. Neyse şöyle yapayım ya. Sonra uğraşana atar. Bunları kızartayım. Evet, bu kızarsın. Bunları da yıkayayım. Ben söyleyeyim, yıkasın bunları, kaldırsın. Evet arkadaşlarım, patatesim kızarıyor. Mesulem de biberimizi doğruyor. Ben de domatesini doğrayayım, buna yardım edeyim. Ben de domatesini küçük küçük doğrayayım. Bunları yıkadım. Küçük küçük doğrayalım. Şeyin içine atacağım. Soğanım kavrulsun. Ondan sonra soğanımın içine atalım. Bunlar kavrulacak. Patatesim kızardı mı şeyin içine alacağım, borcamın içine. Kıymamı, domates, biber. Ondan sonra yeşil biber olacak. Karabiber, kimyon nem olacaktı da onlar da ben kullanamıyorum. Midem ağrı diyor. Yeşil biber de acı olduğu için. Onları kullanmayacağım. Siz kullanabilirsiniz. Kekik. Onları kullanabilirsiniz. Mideme dokanıyor. O yüzden kullanmayacağım ben arkadaşlarım.
Domatesimi doğrayayım. Patatesim kızarana kadar. Patatesim de kızarıyor. Bugün menümüzde bu. Doğra kızım doğra. Biberimiz de acı. Pek acıymış. Bu hafta pek acı almış eşim. Eşim kendi sever ya acıyı. Acı yemek olmayınca tadı olmuyormuş. Acıyı seviyor. Soğanımız kavrulsun. Sonra bugün de menümüzde bu var. Bir de yanına ayran cacığı yaparız arkadaşlarım. Bunun üstüne peynir rendeleyeceğim. Peynir de el yapımı arkadaşlarım. Annem yaptıydı inekten. Onu da el yapımı peynir rendeleyeceğim üstüne. Bu da domates de çok mu olacak neyse. Olsun bakalım fark etmez. Bugün eşime böyle hazırlıyor. Sıcak sıcak yesin. Vallahi bugün de biraz esiyor. Hava serinledi. Üç gündür de pek sıcaktı. Tabii bugün serin hava esiyor. Yarın herhalde yağış mı var ne var? Yağış gösteriyor. Pazardan pazartesi gün yağış diyor bağlı ya. Ama ekinlere faydası olmaz. Ekinleri çürütür. Bunlarımızı da bulaşıkları atalım. Temiz temiz şöyle sileyim. Şuraları bir temizleyelim. Ortalığı bir kaldıralım. Yaptığımız işi temiz yapalım arkadaşlar. Şeyini de yıkayayım da. Çok toprak gelir ama. Evet. Böyle tutun bakayım bir. Dur. Kızarıyor bak. Kekik gibi kızarıyor vallahi. Kekliğini vurdular. Böyle kekik gibi kızaracak.
Heh. Bunlar da kızarsın. Evet arkadaşlar, patatesim kızardı. Ama artık yanıyor mu, yanmıyor mu? İşte yanmıyor gibiler. Biberini de atayım. Biberi de kızarsın. İnce ince doğramış gelinim. Allah razı olsun. İnce ince yapmış. Ondan sonra tüp bitecek desem daha birer demiştik. Niye böyle oluyor? Ben bu patatesimi alayım. Evet, patatesimi indireyim, bu kızardı. Azıcık daha karabiber atacağım arkadaşlar. Ben yemiyorum diye eşim de yemeyecek değil ya. Ona atayım, az atayım. Şöyle yarım kaşık. Ondan sonra onlarını atayım. Ben yemiyorum diye o da yemeyecek değil. Ben de ucundan alırım gıcık gıcık. Atmayacaktım da yine de olsun dedim. Bir atalım. Bunlar kızarsın. Vallahi belim ağrıyor ayakta da durdukça. Mesule de başka işlere bakıyor yazdı. Hepsini de ona yükleyemiyorum arkadaşlar. Vallahi bir hafta yattım. Yazık vallahi acıdım. Her işe o koptu. Yemeğe sağ sol. Eviydi, barkıydı. Her işe koptu yazık. Ona da kıyamıyorum. Daha bir cahil çocuk. Ona da kıyamıyorum. En iyisi mi dedim kalkayım. Usul yavaş. Ona yardım edeyim dedim. Ağrıyor şöyle ayakta durdukça ağrıyor. Domatesimi de dökeyim arkadaşlarım. Tuzunu attım ben bunların. Heh. Evet. Çok güzel oluyor. Salçasını atacağım. Pul biber, karabiber. Onları da atalım.
Mesulem kavuruyor arkadaşlar. Domates ettik, yeşil biber can dostlarım. Ondan sonra patatesini kızarttım. Tepsimize döktük. Bu da peynirim. El yapımı peynirim arkadaşlar. Annem verdi ineğimizden. Kaşarınız yoksa arkadaşlarım inek peyniri de olur. Vallahi kaşarın ağzını kırar can dostlarım. Öyle bir güzel ki nasıl iyi süner. Bir kızım. Öyle bir güzel tadı var ki arkadaşlar. Koyayım ben şimdi. Öyle bir güzel tadı var ki kaşar olacağına köy peynirimiz olsun arkadaşlarım. Sanki olmam diyecek değil de şöyle dökelim. Hı. Evet. Bunu şeye süreceğim fırına. Bu kendi halinde pişecek. Dur kızım, süsleyeyim. Ondan sonra dök. Ondan sonra vallahi kaşarın nemi ağzını kırar vallahi peynir. Vay anam vay. Avrat canım anam avrat. Avradın hası. Vallahi peynirini, çökeleğini, yağsını yapar. Hı. Evet. Yemeğimiz hazır can dostlarım. Böylece fırına süreceğim. Peynirini de assın. At kızım, at at at. Hı. At yavrum at. Sizlere de şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Peynirini atıyor. Bu usul usul pişecek. 180 derece koyduk. Yeter kızım. Yeter annem. Heh. Tamam. Sür fırınımıza. Şey eline bez al. Sıcak olur ya. Sıcak değil mi? Evet. Böyle de havası serinledi bayağı arkadaşlarım. Dur ben koydum. Dur ben şekilde bir göstereyim. Hı. 180 derecede koyduk arkadaşlarım. Pişerken de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlarım. Bol yorumlar yapın. Bol yorumlarınıza ihtiyacımız var. İnşallah beğenirsiniz. Bol bol beğeniler, bol bol bir yorumlar yaparsınız. Evet.
Başlattın mı? Hı?
Hı hı.
Güzel. Evet arkadaşlarım, yağmur yağıyor dışarıda, gök gürlüyor. Ödüm sıdıyor, gök gürledim ödüm sıdar. Korkarım can dostlarım. Dur kızım şuradan şeyimizi alayım. Kaşığımız vardı, uzun kaşığımız vardı. Dışarıda da yağmur yağıyor arkadaşlarım. Yemeğimi de size şöyle göstereyim.
Bir bakayım önce de.
<laughs> Lan iyi vallahi kaşar olacaktı buna da ne yoğurdu.
Bu ne?
Bu inek peynirimiz.
İyi. İyi, ona sağ ol.
He, bu kaşar olacaktı. Şöyle rendeleyecektim.
Evet.
Ama elimizde bu olduğu için arkadaşlarım
İyi, ona da şükür yeter.
böyle yemeğimiz. Ondan sonra
Sen ne iş yapıyorsun kızım?
Vallahi ayran salatası.
Sen bugün ne yaptın, ne ettin? Sesini hiç olur, beni hiç aramıyorsun sen. He? Cacık mı yapıyorsun? İyi, hadi yap da yiyelim. İşten geldim arkadaşlar, acıktım.
Böyle koyalım arkadaşlarım. Sana yemek yaptım hayatım. Gül çiçeğim. Bir de koyabilsek.
Ha?
Bir de şöyle koyabilsek. Nasıl iyi sürmüş arkadaşlar. Vallahi peynirimiz pek iyi. Annemin peyniri. Sağ olsun, teşekkür ettim anacığım. Ellerine, kollarına sağlık. Öyle diyeyim mi? Sağ ol bir tanem. Gül çiçeğim.
Azar azar ol da telef olmaz.
Gider mi?
Yeter.
Tamam. Zaten Mesule yemiyor. Kıyma yemez.
Niye yemiyor?
Arkadaşlar et yemez, sucuk yemez. Ben ne yapayım, ne edeyim? Allah şaşırıyorum. Ben yedikçe utanıyorum. Yemiyor. O yemiyor. Ne et kısmısını yiyor, ne bir şey ediyor.
Serhat gideli çok oldu mu?
Kimi gitti?
Bu yağmura yakalandı.
Vallahi bilmiyorum.
Yağmur geliyor.
Yağmur da yağıyor arkadaşlar. Sırada da gelince koyalım ama. Böyle bir yemek yaptım. Bunu var ya ben şeyde gördüm, internette gördüm arkadaşlar, yalana kulağı asma. Oradan ben dedim bir yapayım dedim eşime. Sıcak sıcak dedim yesin dedim. Çalışıyor dedim.
Kime dedin?
Kendi kendimize konuştuk gelinimle.
<laughs>
Sıcak sıcak dedim yesin dedim.
Ha.
Ne öreyim lan?
Kendi kendine dedin he? Bakayım şöyle bir kontrol edeyim.
Vallahi iyi yaptım.
Yok tamam, ben kötü yaptım demiyorum. Patatesleri piştiyse tamam.
İşte yok, kızarttım, patateslerini kızarttım.
Tamam.
Buna döşedim. Sonra soğanlı şeylerini kızarttım. Hiç tasan olmasın.
İyi, ellerinize sağlık.
Yersen yarın koyayım götür git yer orada.
Orada yemek geliyor öyle ya.
Ha, tamam. Serhat'a da gelince koyarım arkadaşlar. Mesulem de kendine bir şeyler hazırlasın. Yesin. Ondan sonra yağmurumuz da yağıyor. Allah'ımıza çok şükür.
Çayı hemen ateşlen çay.
Çayımı ateşleyeyim de iç.
Çaya hasret kaldım ateşlen.
Hasret mi kaldın? Tamam. Şunları da Serhat'a koyalım. Tamam, çayımı da koyayım. Evet arkadaşlar, yağmur vallahi iyi geldi. Size şöyle bir de yağmuru göstereyim. Sesini de duyuyorsunuz. Oo, maşallah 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 ama ekinemize şeyimize faydası olmaz. Gördünüz mü? Maşallah maşallah pek iyi yağıyor. Baba o tabra geliyor. Yağdır Allah'ım, yağdır yağdır. Hı. Nasıl iyi yağıyor kız, maşallah maşallah. Şu da asman bu yana doğru geliyor. Yağmur başladı. Yağsın Allah'ım yağdır. İnce ince yağıyor. Allah gökte gülüyor.
Bu ayın yağmuru tehlike olur.
Tehlike mi olur?
He, bu ay.
Gök gülledi mi ben korkarım.
Ya gök gürlemeye ona bakma da bu ayın yağmuru tehlike olur.
Vallahi gök gülledi mi korkarım.
Yaz yağmurları var ya bak. Ardı simsiyah kapalı.
He, kapandı. Vallahi
Bu ayın yağmurları böyle olur.
bak şey bile akıyor arkadaşlarım oluktan. Su bile akıyor. Maşallah maşallah. Yağsın bakalım ne yapalım. Gördünüz mü? Burayı da böyle serdik. Burada oturuyor. Burada yemeğimizi yeriz. Kahvaltımızı sabahına kahvaltı yaparız burada. Ondan sonra öğlenleri yemeğimizi yerik. Akşam burada otururuz. Bir yatmadan yatmaya gireriz içeri arkadaşlarım. Öyle. Maşallah maşallah. Kayısılarımız da nem kızardı.
Bu sene yok lan işte.
3-4 başla.
Anam kız belim, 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 belim. Oturuyorsun ağrıyor, kalkıyorsun ağrıyor, yatıyorsun ağrıyor. Ne bileyim nasıl olacak bu iş. <laughs> Üstünden arabamı geçsem yürüsek ki.
Durdu yağmur.
Yağmurumuz durdu arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Ne söyleyeyim, bir de çay demliyor arkadaşlarım. Çayımızı da içelim. Ondan sonra da
Serinlik
serinledi. Gündüzden belli serinledi. Sabahına sıcaktı. Pek sıcaktı. Ondan sonra azıcık serinledi.
Mercimek ne oldu ki saat?
Ne bileyim yazık, o da küylerini de dağılan.
Valla yarın da yağışlı.
Bugüne de yağışlı. Keşke yine dalında dursaydı o kadar olmazdı.
Yarın mı işte diyor?
Ne?
Yarın mı patates atıyor?
Vallahi pazar günü diyorlar da yağış olunca da nasıl olacak? Bilmiyorum.
Pazar.
Avallarıma ne iyi oldu sular. Vallahi.
Havalar yordu da işte. Tam harman zamanı.
İşte ekine iyi olmaz. Ekine iyi olmaz arkadaşlar. Ekşi çürütür. Tenesini çürütür, karartır. O iyi olmaz. Biz bu sene bulgur kaynatacağım ben ama git. Ben zaten bulgurunu yiyemiyorum vallahi. Bir şimdi aldım. 2 kilo kaynatacağım arkadaşlar. Bulgur ha şey iyi olacağına öbürü bulgurdan olsun. Tertemiz kaynatayım. Patlaklarına da çekeyim. Vallahi iyi olur bulgur kaynaması.
Çöpü de dökelim Serap da çay demlene kadar. Yağmur durdu.
Vallahi el arabayla dökün de süpürdüydü yazdık. O da dökemedik. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle bir video çekeyim dedim. İnşallah beğenirsiniz. Bol bol yorumlar istiyorum arkadaşlar. İzlenmem biraz düştü, yine düştü. İzlenirse, izlerseniz, beğeniler yaparsanız, yorumlar yaparsanız sevinirim arkadaşlarım. İzlenmem bayağı düştü. Hepinizden Allah razı olsun. Yine izleniyor. Buradan hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler.
Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.